Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, muzari fiilini tanıyalım. Video müzakeresine hoş geldiniz. Muzari kendisi ve kendisi hariç 9 fiilde daha kullanılan bir fiildir. Bunun için muzariyi tanırsak diğer 9 cehdi mutlak, cehdi mustağrak, nefi hal, nefi istikbal, tekidi nefi istikbal, emri gaib, nehi gaib, emri hazır, nehi hazır da çoğunlukla kullanılıyor. Ortak noktaların detaylar ileride gelir. Onun için mutlaka bu fiili muzariyi tanımamız lazım. Önce fiili bir çekelim. Yensuru, yensurani, yensurune, tensuru, tensurani, yensurne, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru, nensuru, nensuru. Fiil-i muzariyi avamilde tarif yapıldığı şekilde ikiye bölüyoruz. Kendisine damir bitişmemiş ve kendisine damir bitişmiş diye ikiye böleceğiz. Kendisine damir bitişmemiş dediğimiz fiil-i muzariden nereyi kastediyoruz? Sarılar kendisine damir bitişmemiş, maviler ise kendisine damir bitişmiş. Ayrıyetten görelim. Kendisine damir bitişmemiş fiil-i muzari yansuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru, nensuru. Bu fiili muzari, yani fiili muzari ve türevlerinde kendisine damir bitişmemiş dediğimizde bu kalıpların gelmesi gerektiğini bilelim. Bunu da avamil ikiye ayırıyor. Son harfi sahih ve illetli. O irap yaparken gelecek. Orayı o zaman değineceğiz inşallah. Burada şunu bileceğiz. Kendisine damir bitişmemiş dendiğimizde müfret müzekker gayip, müfret müennes gaybe, müfret müzekker muhatap, nefsi mütekellim vahde, nefsi mütekellim mal gayr ikil, nefsi mütekellim mal gayr çoğul kastedildiğini bilelim. Bunlardan birisi. Bu kalıplardan birisi olacak. Şimdi kendisine damir bitişmiş dediğimizde yensurani, yensurune, tensurani, yensurne, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne. Bu kalıplar kastedildiğini bilelim.
Birinci kısım tesniyelerin hepsi. Yensurani, tensurani, tensurani, tensurani. Cem müzekkerler yensurune, tensurune. Cemi müennesler yensurne ve tensurne. Bu kalıplardır. Bir de tensurine müfred, müennes, muhataba. Hani kendisine damir bitişen dediğimiz yani damirler ne? Bunu görmemiz lazım. Elifler, tesniyedeki elifler, cem müzekkerlerdeki vavlar, cem müenneslerdeki nun, bir de müfred, müennes, muhataba. Damir dediğimiz neymiş? Bunlardır. Birinci tesniye elifleri. İkincisi cem müzekker vavları. Üçüncüsü cem müennes nunları. Sadece burada şunu hatırlatalım. Cemi müennes nunları bitişen fiille diğer damirler aynı değil. İlerisinin konusu sadece bunu bulun. Cem müennes nunların bitiştiği fiille fiil, cem müennesler diğer damir bitişenlerden farklıdır. Bir de müfret, müennes, muhataba, yaz. Damirleri bitirdik. Fiili muzaride şunu da bilmemiz gerekiyor. Ortak kullanılan kelimeler. Birinci ortak kullanım tensur kelimesidir. Tensuru müfret müennes gaybe ile müfret müzekker muhatapla aynı kalıpta kullanılıyor. Zaten kullanım yerleri farklı. İbarede de bu anlaşılıyor. İbare okurken bunu size uygulamada göstereceğiz. O bayanla sen erkek, yani birisine sen demen için karşında olması lazım. O diyebilmen için kişiden bahsetmen lazım. Kullanım yerleri böyle farklı. Bir de tensurani kelimesi. Önce şunu görelim. Onlar iki bayanlar ile siz iki erkekler, siz iki bayanlar, zaten kullanım yeri farklı. Nasıl farklı? Kalıplar aynı, kullanım yeri farklı. Onlar iki bayanlarla siz iki erkekler, sizler iki erkekler veya sizler iki bayanlar zaten karşındaki ve üçüncü şahıs ayrılıyor. Karşımızdaki iki kalıba gelince sizler iki bayanlarla sizler iki erkekler, zaten erkek bayan karşımdaki kişi karışıklığa sebebiyet vermez. Son olarak da nansur kelimesi. Nansur kelimesi iki kişi için kullanılabiliyor. 3 ve 3'ten fazla kişi için de kullanılabiliyor. Bu ortak kullanımdır. Lafızlar aynı, manalar farklı. Zaten biz diyen kişi beraber olduğu, hani iki kişi, iki erkek olabilir, iki bayan olabilir, bir erkek bir bayan olabilir. Bu sınırlı. Üç şekilde var. Zaten biz ikimiz diyen kişi bunun neyden ibaret olduğunu bilir. Nansura'ya gelince minimum 2'den ayrı olduğu için 3 olacak. Bu 3 ve 3'ten fazla olacak. Minimum sayısını söylüyoruz. 3 erkek olabilir, 3 bayan olabilir, 2 erkek bir bayan olabilir, 2 bayan bir erkek de olabilir. Zaten biz diyen kişi bunun 2 mi, 3 mü, kaç erkek, kaç bayan bunu bilir. İbarelerde de buna göre karine gelir. Hani işaretler olur. Bunlara dikkat etme özelliğimiz geliştikçe karışıklık aza düşecek.
Şimdi erkekler için ayrı, bayanlar için ayrı olduğu için fiilleri çekiyoruz. Gaib üçüncü şahıs. Yensuru, yensurani, yensurune, tensuru, tensurani, yansurne. Bu kalıpların hepsi üçüncü şahıs, yani yanımızda olmayan kişilerden bahsediyor. Erkekler ayrı, bayanlar ayrı olduğunu görüyoruz. İkinci şahıslar karşımızdaki kişi. Bunlar da yine erkek ve bayan ayrı. Tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne. Bu kadar. Bunlar için sadece ortak kullanımları geride zikrettik. Karşımızdaki iki erkekle karşımızdaki iki bayan kullanımda karışıklığa sebebiyet vermez. Ensuru, bir de birinci şahıs mütekellimler, konuşan kişiler. Ensuru, nensuru, nensuru. Zaten ensuru ben, oradaki hemze eneye işaret ediyor. Öznesi. Nensuru ister iki olsun ister çoğul olsun nahnu kelimesiyle ifade ediyor. Nun, nunu, nahnunun nununa işaret eder. Bu şekilde. Zaten biz diyen kişi iki mi üç mü kaç erkek kaçı bayan bu karışıklığa sebebiyet vermez. Kıymetli kardeşim, umarım müzakeremiz faydalı olmuştur. İlim yolculuğunu da beraber olmamızı düşünüyorsan, bu konuda ciddiysen kanala abone olup videoyu beğenmeni istiyorum. Bu YouTube algoritması için değil, sadece bu yolda ciddi olan arkadaşlarımızı görelim. Onlardan fikir alışveriş yapalım ve müzakerelerin kalitesi artsın istiyoruz inşallah. Bir önceki veya bir sonraki videoya alttaki veya üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerinle beraber Allah'a emanet ol. Tekrarlamayı unutma. Ayet örneklerimizi de kontrol edebilirsiniz.